Şimdi Ali Koç'un içine Aziz Yıldırım ve arkadaşları kaçmış. Bak, buradan, buradan söylüyorum, artık lütfen bizi kendine rakip görme. Biz Fenerbahçe'nin birer ferdiyiz artık. Bizim bir beklentimiz, bir bakın bu hepsi saygıdeğer, değerli insanlar Fenerbahçe'nin hizmetinde her zaman olurlar. Yani yönetime girerek veya şey olarak değil. Dost olarak, arkadaş olarak bizi düşman olarak görme. Bizi içinden at. Bizi rakip görme. Bizle rakip olabilmenin tek şansı var. yirmi sene başkanlık yapacaksın. Birazdan söyleyeceğim şampiyonlukları, başarıları kazanacaksın. Stadı yıkacaksın, yeniden stat yapacaksın. Kapalı salonu yıkacaksın, yeniden yapacaksın. Topuk Yaylası'nı yıkacaksın, yeniden yap. Dereağzı'nı, Can Bartu'yu hepsini yıkacaksın, sıfırlayacaksın, yeniden yapacaksın. yirmi sene bunları yapacaksın. Sonra gözümün üstünde kaşım yok demeyeceksin. Hapise gideceksin. Hapise! Öyle yok öyle şey. Bak bugüne kadar sabrettim, bundan sonra sabretmem. Yanındaki insanlar şunu söylüyor, Aziz Yıldırım'a göstereceğiz diye bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz bilin. Beni fazla kızdırmayın. Ayıp denen bir şey var. Sustukça üstümüze geliyorsunuz. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. otuz yılımı bu kulübe verdim ben. Beni soyundurmayın yeniden. Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz. Korku dağları sardı gidiyorsunuz. Boykot yapacaklar diyorsunuz. Biz Fenerbahçeliyiz. Boykot yapmayız.